Turizm Yatırım Forumu 2023 İstanbul'da yapıldı. Üçüncüsü yapılan forumda Türkiye'deki turizm yatırımları ve yeni hedefler konuşuldu. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan 2023 sonu turizm gelirinin 55 milyar doları aşmasını beklediklerini söyledi.
Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği sektöre yön verenleri İstanbul'da buluşturdu. Turizm Yatırım Forumu 2023 yapıldı. Forumda Türkiye'nin dünyada en çok tercih edilen 5 ülkeden biri olduğu belirtildi. Yatırımlara dikkat çekildi.
Turizm yatırımcıları devletimizin de desteğiyle 1980'den itibaren 120 milyar dolarlık bir yatırıma imza attık. Türkiye Turizm Yatırımcıları Camiası olarak bu yatırımların yarısına tekabül eden 60 milyar dolarlık yatırımda imzamız var. Sektörümüz 2033'e giden 10 yıllık dönemde gayri safi milli hasılanın 5-5,5 aralığına tekabül eden 90-95 milyar dolar gelir seviyesine ulaşabileceğini görüyoruz.
Açılışta Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan da konuştu. Salgın döneminde devlet desteğini, Turizm Geliştirme Ajansı ile ülke tanıtımında yakalanan ivmeyi ve hedefleri anlattı.
Dünyanın turizmde ileri birçok ülkesinin 2019 seviyelerine henüz gelmediği bir ortamda biz 2022 yılında turizm gelirinde 2019 rakamlarını geçtik. 2023 yılında da biz ilk 9 ayda 45 milyon ziyaretçi, 42 milyar dolar turizm geliri elde ederek turizm rakamlarımızı bir üst seviyeye taşımış olduk ki yıl sonunda inşallah 55 milyar doların üzerinde bir turizm gelirine kavuşmuş olacağız.